Herkese merhaba, ben Asil Moray. Bugünkü konumuz özgüven nasıl kazanılır? Tabii ki ben bu konuyu normalde benim tarzım biliyorsunuz makarayla karışık anlatırım, ederim, öyle yaparım ama bu konu ciddi bir konu. O yüzden biraz daha ciddi gideceğim. Çünkü özgüven eksikliği çok benim gözümde gerçekten çok ciddi bir olay. O yüzden biraz daha soft bir şekilde gideceğiz. Özgüven yaşantılar sonucu oluşur. Yani okulda yaşanılanlar, aile içinde yaşanılanlar. Mesela okulda ben kendimden örnek vereyim. Bir tane fen hocası vardı. Bana bir gün dedi ki, bir soru sordu, bilemedim. Dedi ki senden adam olmaz. Gerçi hala olmadı da <laughs> şaka yapıyorum. Senden adam olmaz dedi. Ciddi bir şey bu. Ben o gün o kadar kötü hissettim ki. Ama şeyin tribine giremedim. O karakterde değilim. Ya ben öyle bir adam olacağım, sana bir gün göstereceğim ki falan. Ben yine hala la la lom takılıyorum. Ben orada yıkılabilirdim. Hayatım boyunca bana çok büyük bir kötülük yapmış olabilirdi o adi şerefsiz. Çünkü bir öğrenci bu şekilde konuşulmaz. Senden adam olmaz, işte sen şöyle ve aile yaşantısından da geliyor. Ailelerde hani mesela veya kızsınız, duruyorsunuz. Ailen seni bir şeyle kıyaslıyor. İşte teyzenin kızı senden daha yüksek puan almış. Veya ne bileyim bak teyzenin kızı şunu yapmış, yengenin oğlu şunu yapmış. Bunların hep yaşantılar sonucu gitgide özgüvenimiz azalıyor. Tabii ki nasıl kazanılır sorusuna hemen cevap vermek için maddelere de geçiyorum. Birinci madde, estetik olun, spor yapın. Estetik olun derken kusurlarınız, herkesin bir kusuru vardır. Bak, hep kendimden örneklerle gidiyorum çünkü size ne kadar yakın olduğumu hissedin diye. Zamanında diş teli taktım. Çünkü gerçekten dişlerimden hiç hoşnut değildim, memnun değildim. Diş teli taktım. Bunu tabii ki aile parası, baba parasıyla yapmadım. Kendim çalıştım. Sırf bunun için çalıştım ya. Hani siz de mesela atıyorum kel misiniz? Olabilir. Çekinmeyin. Gidin estetik olun. Veya burnunuz normalden büyük mü? Veya hoşlanmıyor musunuz? Bunun için para biriktirin. Araştırın, edin. Ya inanın bu özgüveniniz mesela %10'sa direkt dış görünüşte bir kusurunuzu düzeltmeniz %60'a 70'e çıkartacak. Ayrıca spor yapmak da öyle. Erkekler yapın abi spor. Hafif kaslı olun. Ben yapmadım. Ben mesela benim özgüvenim yerinde. Hani hiçbir zaman spor ihtiyacı duymadım. Çünkü spor yapmayı sevmiyorum. Tembel bir insanım. Yani bana derseniz hani neden sen kaslı değilsin falan diye. Onun da cevabını vermiş olayım. Spor ve estetik dedik. İkinci maddeye geçelim. Hayır demeyi öğrenin. İnsanların beklentilerini kendi beklentilerinizin önüne koymayın. Yani insanların sizden beklentilerini. Çünkü insanlar sürekli bir şeyler isteyecek sizden. İşte onu yapın, şunu yapın, bunu yapın. Siz her defasında onların dediklerini yaparsanız bir bakmışsınız kendinizin bile ne istediğinizi bilmeyeceksiniz, bilemeyeceksiniz. Bu yüzden hayır demeyi öğrenmeniz, emin olun bir defada iki defada zorlanırsınız ama 3-4'ten sonra hayır dediğiniz için insanlar sizin üzerinize daha çok gelecek, daha çok ulaşılmaz olacaksınız. Üçüncü maddemize geçelim. Üçüncü maddemiz hatayı kabullen.
Ben çalıştığım bir firmada, sendikada çalıştım. Firmada demeyeyim, söyleyeyim açık açık. Sendikada çalışıyordum genel merkezinde. Bir hata yaptım. Çok hataya müsait bir yer. Günü geçirirsiniz, kanun süresini geçirirsiniz. Hataya acayip müsait bir yer. Karşılığında ne oldu? Hata yaptım. Daha hata ortaya çıkmadan direkt gidip pat pat söyledim. İşte müdürüm ben böyle böyle bir hata yaptım. Bilginiz olsun, nasıl telafi edebiliriz? Ama veya bu hata ortaya çıkılacak bir ortam vardı. Kim yaptı dediğinde direkt ben yaptım. Bunu çok rahatlıkla söyleyebilin. Çünkü geri planda durursanız özgüveniniz içine kaçan bir insan olduğunuz iyice belli olur. Daha çok üstünüze gelirler. Bunları lütfen dikkat edin arkadaşlar. Ne kadar sakinim bugün ya. Kapalı bir İstanbul sabahından sizlere tekrardan merhaba. <laughs> Daha uyanamamışım gibi konuşuyorum ama daha aslında uyandım, kahvemi falan içtim. Diğer maddeye geçelim. Başkalarının özgüvenini tehdit olarak kendinize algılamayın. Bir ortama girdiniz. Özgüveni çok yüksek biri geldi. Sizi direkt ekarte etti gibisinden düşünmeyin. Onun tavrı o. Siz de kendi tavrınızı ortaya koymak zorundasınız. Direkt ya geldi bu ama beni çok sindirdi. Ben konuşmayayım, etmeyeyim, tüm ortamı ele geçirdi. Hayır, konuşun, ne kaybedersiniz? Ne kaybedersiniz? Soruyorum size arkadaşlar. Yani özgüven gerçekten çok önemli bir mevzu. O yüzden bu kadar çok açıklayıcı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum sizlere. Beşinci maddemiz zayıflıklarına dalga geç. Kendimden gidiyorum yine. Ben normalin altında kısa boylu bir insanım. Girdiğim ortamlarda bunun makarası bile dönmüştür. Ama ben girdiğimde kendime dalga geçebilecek o özgüvene sahibim. Geçtiğimde artık kimse bir şey demiyor. Çünkü insanlar beni öyle kabullendi, öyle sevdi. Yani 1.70 boy var. Hani işte geldiğine falan. <laughs> Ha geldim ya, ben buradayım ya, ne haber falan hemen. Direkt hemen kendimle dalga geçip olayı kapattım. Girdiğim ortamlar o kadar alıştılar ki hiçbir zaman mevzusu açılmadı artık bunun. Ya bu yüzden kendinize dalga geçmeyi gerçekten öğrenin. Çünkü insanın mutlaka kusuru vardır. Mutlaka. Diğer maddemiz arkadaşlar, hobi edinin, kitap okuyun. Çünkü hep böyle ortamlardan bahsediyoruz ama bir defa kendinize bir saygınız olsun. Gerçekten sevdiğiniz bir şeyle uğraşın. Kendimden gidiyorum yine. Bir kız arkadaşım vardı. Resim mesim yapıyordu. Böyle gerçekten kafasında böyle ressam şapkalar olur ya. Elinde de böyle kocaman şeyler. Yanıma öyle falan gelirdi. Ben bunu gerçekten çok şey sanıyordum. Böyle kültürlü mültürlü. Dışarıdan özgüveni çok yüksek geldi gözüme. Hani siz istediğiniz için yapın tabii de. Ben bir yanıma geldiğinde bir tedirgin oluyordum ya, bu ressam falan yapıyordum böyle. Beni biraz bastırıyordu. Bir gün işte bununla yakınlaştık ettik. Makaraya bakın. Bunu da anlatayım, yine buralara <laughs> girmeyecektim ama. Yani neyse, ressam messam böyle takıldığında ben bir saygı duydum yani orada. Bunun gibi. Ben resim yapın demiyorum size, kalkıp okuyun. Bak geçen bir kitap okudum. Hayatınızda, iş hayatınızda mükemmel bir şekilde size gelişim katkı sağlayacak bir kitap. İktidar. Güçlü olmanın 48 Anayasası diye o tarz bir şeydi.
İnanılmaz bilgiler var ya. Tamamen insanları nasıl manipüle etmenin üzerinden gidilecek süper bilgiler var. Mutlaka okuyun. 7. madde, kelimelere muhtaç olmayın. Bunu özellikle kızlarımıza söylüyorum. İltifatlara muhtaç değilsiniz. Sevdiğiniz, değer verdiğiniz birisinden güzel sözler duymaya muhtaç değilsiniz. Tabii ki duyunca insan hoşuna gidiyor ama kendinizi bunlara bağlamayın. Bunları duymadığınızda kendinizi böyle eksik hissetmeyin. Öncelikle siz kendinize değer vereceksiniz. Kendinize bir saygınız olacak. Siz kendinize saygı göstermezseniz kimse size saygı göstermez. Bu hayat maalesef böyle. Kendinize saygınız olacak. Kimsenin sözlerine de muhtaç olmayacak. Ayrıca kendinizle kimseyle kıyaslamayın arkadaş. Mesela çok zengin bir arkadaşınız var. Onunla konuşuyor işte. O anlatıyor, ediyor. İçinizden geçmesin yani kötülükler. Ya ben niye olamıyorum? Ben niye böyle olamıyorum? Ben niye zengin olamıyorum? Benim neyim eksik bilmem ne. Bu onun yerine hemen bütün eksikliklerinizi kapatıp kendi hayatınıza bakmanız gerekiyor. İnsanların hayatlarıyla kendi hayatınızı sürekli kıyaslayacak duruma geldiğinizde kendi hayatınıza odaklanamayacak duruma gelir. 9. maddeye geliyoruz. Bence bu biraz kızların özelinde bir madde. El alem ne dere kesinlikle takılmayın. Ya el alem ne der diye bu kadar saçma sapan bir argüman olamaz. El alem ne der? Bırak ne derse desin. Kimin umrunda? İçinizden özgürce geldiği gibi yaşayın. Bu el alem ne der sizi bir akvaryumun küçük bir fanusun içine koymasın. Özgürce yaşayın, özgürce hareket edin. Bir daha bu dünyaya gelmeyeceksiniz. Bir daha şu saniye geri gelmeyecek. Çünkü şu anda ölebilirsiniz. 10 dakika sonra da ölebilirsiniz. Veya 10 yıl sonra. Ama yapacaklarınızı yapın. Ertelemeyin, ihmal etmeyin. Çok şey gider. Çok şey kaybedersiniz. Kendinizden o kadar çok verirsiniz ki artık sizden verecek bir şey kalmamış demektir. Daha veremezsiniz. Bu da sizi iyice geri plana, iyice böyle kafanızı hiçbir şekilde kaldıramayacak durumlara, depresyona bile girersiniz ya. Yani özgüven çok önemli. Özgüveniniz gittiğinde gerçekten hiçbir şeysiniz. Bunu da Discord'dan bir arkadaş yazdı. Bu arada Clubhouse yeni bir davetiye geldi. Oradayım artık. Sizler de Asil Moray olarak oradan beni takip edebilirsiniz. Yeni açtım da. Discord'u çok fazla kullanmıyorum ama oradan da gelin. Ulaşmak isteyenler genelde Instagram'dan ulaşıyor. Sorular soruyorlar. Sorulara cevap veriyorum. Sizleri aydınlatmaya çalışıyorum. Ciddi soruları tabii. Trollere cevap vermiyorum. Yani izin aldıklarımı Instagram'da da paylaşıyorum. Discord'dan bir arkadaş yazdı. Ona da buradan selam olsun bu özgüvenle ilgili. Yani bu video ona ithafen gelsin. Gerçekten bana böyle iyi yaklaştın. Sizler için özellikle izlenmese bile videolar çekiyorum. Çekeceğim. Çekmeye de devam edeceğim. Ve son madde. Gelelim dananın zırt dediği yere. Para. Para, para, para. Para olduktan sonra bu saydığım maddelerin hiçbir önemi yok. Para olunca kendinizi zaten o kadar güçlü hissediyorsunuz ki. O kadar özgüvenli hissediyorsunuz ki. Çok güçlü bir iş adamı vardı. Bununla ofisinde işte yanına gittim, takılıyoruz falan. Ofisinde yani içki miçki. Ya adam öyle bir şey ki zenginlikten geçinmiyor ya. Bir espri yapıyor. Yanımızda birkaç kişi daha vardı. Bir espri yapıyor. En çok espri kendisi gülüyor. Mesela yapıyor <laughs> Falan. Ama öyle bir gülüş yok. Şu an yapamam yani. Ya siz onun o özgüvenine hayran oluyorsunuz. Çünkü yaptığı espri kötü ama kendiyle bu kadar barışık diye düşünüyorsunuz. Ama para konuşturuyor arkadaşlar. Para güldürüyor. Mesela biz nasıl... Ya yine küfür etmeyecektim bu videoda ya. Neyse bir tane <laughs> küfürden bir şey olmaz. Ya yine ben o makara yerine döndüm. Neyse arkadaşlar bu başka konularda. Yani para olduktan sonra hiçbir şeyin önemi kalmıyor. Para o kadar büyük özgüven nedeni ki para olduktan sonra zaten bu saydıklarımda hiçbir önemi yok. Para kazanmaya bakın. Gerçekten para kazanmaya bakın ama boş hayaller kovalayarak değil. Tabii ki hayalleriniz olsun. Ama biraz gerçekçi olun. Sağlam şekilde para kazanmaya bakın. Önünüzde özgüvene dair hiçbir sorun kalmaz. Başka videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum.